Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Siz değerli izleyenlerim, nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Sizlerin niyetine kapattım fincanımı arkadaşlar. Neler bekliyor sizleri merak ediyorsanız eğer sakın videoyu kapatmayın. Sakın kanalımdan ayrılmayın. Hadi bakalım bugün sizlerin niyetine kapattım fincanım neler söyleyecek. Şimdiden beğenen, yorum yapan, e, abone olan arkadaşlarıma teşekkürlerimi iletiyorum. İyi ki varsınız canlarım. İyi ki kanalımdasınız. Önce fincanımı açayım. Falınız arkadaşlar, niyetiniz. Şimdi arkadaşlar, öncelikle belirtmek isterim ki aslında her şeyiniz düzenli ama karmaşık yaşıyorsunuz. İçinden çıkamadığınız durumlar söz konusu. Sizi bekleyen var, yolun ucunda sizi bekleyen var. Siz gitme taraftarı değilsiniz ama özlem de var. Böyle bir araftasınız. Şöyle üç vakte kadar, üç hafta içerisinde de olabilir. Bir üç vakte kadar ya da üçlü rakamlarda bir yolculuk olayı var. Ya siz gideceksiniz arkadaşlar ya karşı taraftan gelen olacak. Böyle psikolojik tedavi olmak isteyen biri var. Aslında psikolojik tedavi olursa çok böyle temize çıkacak. Şu an çok savaştığı çok konu var. İçinden çıkamadığı problemleri var. Bir türlü bu problemlerin üstesinden gelemiyor. Çok sıkıntılı durmuş arkadaşlar. Kapalı bir kapı var arkadaşlar. Kapalı bir kapının arkasında kapalı bir sandık var arkadaşlar. Ee, bir eve girebilirsiniz. Bu evin içinde size ait ya da size ait kişinin, size yakın kişinin e, özel eşyaları olabilir, size sakladığı olabilir, sizin için e, ayırdığı bir şeyler olabilir. O sandık açılacak arkadaşlar. Böyle gözyaşları içinde hem konuşulacak hem böyle koklanacak, sarılacak, böyle e, değişik duygular içerisinde olacağınız e, bir e, ambiyans olacak arkadaşlar. E, kalbinde bir şey olmayan bir yakınınız var. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiç kötülük beslemiyor. Ama aksi gibi bir o kadar böyle kalbi fesat olan yakınınız da var. Birini çok severken birini hiç sevmiyorsunuz. Ama o çok sevdiğiniz kişinin hatırına diğerine katlanıyorsunuz siz değerli izleyenlerim. Bir ihanet eden var. E, haneye ihanet eden var. E, kişiye ihanet eden var. Bu kişi böyle kapının dışında kalacak arkadaşlar. Bu bir kere e, özür dileyebilir, diz çökebilir, e, affet beni diyebilir. Ama bu kişinin yaptığı hatalar ne bir olacak, ne iki olacak, ne üç olacak. E, bu kişi böyle hata yapmaya müsait biri. Aldatmaya müsait biri, hata yapmaya müsait biri arkadaşlar. İki kişi arasında kalan birisi var. Bakın durmuş. Taraflara soruyor. Biri pişman. Büyük bir ihtimal aile büyüğünüz olabilir arkadaşlar. Bakın burada durmuş, gün görmüş, geçirmiş. Ee, aslında böyle ikinizin, iki tarafın böyle bir arada olması için çabalıyor. Bakın birisi eşit durmaya çalışıyor. Görüyor musunuz? Terazi böyle dengede duruyor. Bir bu tarafa soruyor ama taraflardan biri pişman. Görüyor musunuz? Kafasını önüne eğmiş, pişman. Ee, burada kadın arkasına çocukları almış. Bu erkek arkadaşlar. Erkek biraz e, yalnız kalmış. E, ama bu kişi ortalığı düzeltecek. Tekrar eskisi gibi bu düzene sokacak ama kadın böyle, bakın ayaklarının altını görüyor musunuz? Diken üstünde yürüyecek. Hep böyle e, takipte kalabilir, sorgulayabilir. E, ama şey görünmüyor arkadaşlar. E, aşılacak gibi görünüyor. Yalnız erkeğe bağlı. Erkek çok pişman. Pişman bir şekilde geri gelmiş diyebilirim. Ya da pişman bir şekilde yaptıklarından pişmanlık duyabilir. Bütün her şeye koşturan bir bayan durmuş. Her şeye koşturuyor. Elindeki iş, işi bırakıp koşturan bir bayan var. Ee, çok fedakarlık yapmış. Bu, bu raddeye gelmesi için böyle tırnaklarıyla kazımış bir bayan var arkadaşlar. Ee, bu bayanın gözlerinden yaş akıyor. Bu bayanı böyle e, durduk yere kalbini kıran birisi var arkadaşlar. Sebepsiz kalbini kıracak. Ee, aslında kırılmaması gereken birisi ama e, kalbi kırılacak arkadaşlar. Hani en son kırılması gereken kişi bu kişi olması gerekirken bu kişinin kalbi kırılacak arkadaşlar. Ee, ah edebilir, e, üzgünüm ama ah edebilir çünkü elini açmış beddua ediyor. Haneden bir arkadaşlar, anne evlat arasında olan bir e, durum olabilir arkadaşlar. Çünkü çok yakın görünüyor. Ee, anne evlat arasında diyebilirim. Annenin yalnız canı çok kötü yanmış. Ee, çok kötü de böyle ah ediyor. Ee, bir yanlış yapan birisi var. Fakat böyle yan, e, yanlışın farkında olmasına rağmen özür dilemeyecek. Ama hatalı olduklarını biliyor. E, hatalı olmasını bilmesine rağmen özür dilemeyecek birisi var arkadaşlar. E, iki kişi gibi görünüyor. Ama birisi böyle önü çekiyor, başı çekiyor. İkili vadeniz çıkmış arkadaşlar. Aydınlanıyorsunuz. Sizi çok aydınlatacak bir haber içi, e, hanenin içine gelebilir. E, çok veda, çok böyle bu haberin gelmesi için çok beklemişsiniz. E, bu haber böyle İyi veya kötü bir şekilde gelecek siz değerli izleyenlerim. E, sonuç sizi çok tatmin de edebilir, et, e, çok tatmin de etmeyebilir ama e, haberin gelip gelmemesi konusunda merakınız varsa bunu gidereyim. Haber gelecek siz değerli izleyenlerim. E, bu arada hamile biri var arkadaşlar. Hamileliğinde sıkıntılar var ama bu kişi sıkıntılara rağmen bu gebeliği e, devam ettirmek isteyebilir. E, hamilenin etrafında dönen bir kişi var arkadaşlar. E, onun sıkın, sıkılmasın, üzülmesin diye böyle hamile kişinin etrafında dönen biri var. Bu arada gitmek istediğiniz bir yol var. O yol size kapanmış ama siz bir, bir defa daha bu hakkınızı deneyebilirsiniz siz değerli izleyenlerim. Bir baba baba gelin diyebilirim arkadaşlar. Ee, gelinle böyle kayınpeder arasında bir problem var. Bu problem de böyle biraz uzayacak. Ee, Biraz kalabalık olmuş arkadaşlar. Uzayan problemin üzeri kalabalık gibi görünüyor. İki tane nasibiniz var güzel. Ee, bir fırsat geçecek elinize, dikkat edin. Ee, bu fırsatı iyi değerlendirin. Ee, ismin içinde C çıkmış arkadaşlar. N harfi var. B harfi durmuş. L harfimiz var. Bu kişilerin böyle nasip kapıları açık, yolları açık, işleri açık. Fırsatları iyi değerlendirin arkadaşlar. Sonradan e, aslında e, çok kötü süreçten çok iyiye geçen bir yakınınız var. Hani biraz şey derler ya böyle sonradan görme. Bu kişinin aslında siz bu kişiyi kıskanıyor olabilirsiniz. Bu kişiyi hani bir yerde böyle tahammül edemiyor olabilirsiniz ya da kendinizi geriden tutuyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu kişiden hani size yardım etmesini beklemeyebilirsiniz. O artık hani yükünü topladı. Hani gelip bana mı destek çıkacak dediğiniz kişi size gelip destek çıkacak arkadaşlar. Hiç beklemediğiniz bir anda böyle desteği e, omzunuzda olacak. Şaşıracaksınız, mutlu olacaksınız. Hani böyle derler ya, Hızır gibi yetişecek. Böyle bir durum hakim. E, bu arada e, bir küslük var ilişkide. Küslük böyle kaça kaça giden biri var. Bakın arkadaşlar, kaça kaça gidiyor. Ee, ona onu rahatsız eden biri var. Sürekli haber, sürekli e, telefon görüşmesi yapıyor olabilir. Bu kişi böyle o telefon görüşmelerinden dolayı e, aslında karşı taraf biraz ısrarcı gibi durmuş. İlgisinden, alakasından bir ilgisine, alakasına kapılma gibi bir durum hakim olabilir arkadaşlar. Ee, bir sözleşme gibi bir şey yapılabilir. Bir anlaşma gibi bir şey yapılabilir. Bir mal, malın üzerine olabilir. Bir mal varlığının üzerine olabilir. Ee, bu sözleşmede böyle e, Bir anlaşmazlık çıkabilir siz değerli izleyenlerim. Biraz böyle burada bir can sıkıntısı görünüyor. Ee, biraz daha dikkatli olun derim. Kendine zor bakan biri var. Kendine bakamıyor arkadaşlar. Yürümekte sıkıntı çekiyor. Ee, yatan biri var. Bu yatan kişi böyle çocuklar arasında on gün on gün diye paylaşılabilir ya da bir hafta bir hafta, iki hafta iki hafta böyle e, farklı kapılarda gezebilir bu kişi. Bakım, bakılmak üzere ya da yanına gelinebilir arkadaşlar. Farklı kişi. E, yalnız bu kişinin böyle sağlık problemleri biraz sıkıntıda gibi görünüyor arkadaşlar. Biraz böyle elden ayaktan düşecek. E, yatıp kalkan e, böyle beddua eden biri var. E, ya aldığı verdiği paraları alamayan e, ya da takılarını birine verdi, alamadığı için de olabilir arkadaşlar. Böyle maddiyata dayalı bir e, alacak verecek muhabbeti var. Burada böyle beddua eden biri durmuş arkadaşlar. Çok üzgün, çok kızgın bir erkek var. E, bu erkek böyle en yakın arkadaşına e, yardım istemiş olabilir, destek istemiş olabilir. E, bu arada eşlerinde e, harcamaları sıkıntı yapan, harcamaları böyle göze batan bayan izleyenlerim var mı? Sanırım böyle bu aralar bundan dolayı e, muzdarip olan bir erkek var arkadaşlar. E, eşinin harcamalarından dolayı çok şikayetçi. E, eşinin bir şey almasının önüne geçmiş. Haneye bir şey girmesi gerekiyor ama eşi bunun önüne geçmiş. Bu şimdi bizim için zor bir ödeme. Şimdi zamanı değil. Evde yok mu? Onlarla idare et gibisinden. O eve ne girilecekse arkadaşlar o girilecek şeyin önüne geçmiş e, birisi var. E, bu arada böyle içen, huzursuzluk yapan eşleriniz var mı arkadaşlar? E, içmeden önce çok iyi birim. İçtikten sonra böyle küfreden, kızan, bağıran, çağıran, kapının önüne koyan bir eş durmuş arkadaşlar. Bunda son yok. E, yolunuz böyle önümüzdeki günlerde bitebilir. E, evinizin böyle balkonuyla, e, yani balkon veya balkon kapısı da olabilir arkadaşlar. Bununla ilgili böyle bir yeniliğe gidebilirsiniz. İlerleyen zamanlarda bir konuda böyle pişman olacaksınız. E, ya aldığınız ev üzerine e, ya böyle komşulardan şikayetçisiniz ya da konum itibariyle olabilir. Evle alakalı bir pişmanlığınız durmuş arkadaşlar. Bir kişi böyle görüşmüyorsunuz, uzun zamandır görüşmüyorsunuz. Size sürüne sürüne gelecek. Çok pişman. Sizden giderken böyle her şey varmış ama gelince arkadaşlar sıfırı indirmiş. E, fakat siz bu kişiye bir dur diyeceksiniz. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.